Ne yeğenin var, küçük bir kuzenin muzenin hiçbir şeyin yok. Senin çocukla alakalı hiçbir background'un yok senin yani.
Evet, yapayalnız.
Arka plan bomboş. Tertemiz bir sayfa gibisin. Ya çocuklarla bir araya geldiğinde yani en çok hangi yönünü geliştirdiğini fark ediyorsun?
Onlar
Bir yıl aşkındır Sani ve Tanem'i tanıyorsun artık. Onlarla beraber en çok hangi yönünü geliştirdin? Kendine neleri fark ettin?
Ben şöyle, şimdi mesela klasik hemen klişe paylaşmak demeyeceğim. Çünkü paylaşmayı seven bir insandım. Yalan değil. Ben paylaşmayı severim. Eşimle, dostumla her anlamda paylaşırım. Ama mesela onlardan en çok öğrendiğim ve onları gözlemlediğim noktalardan biri şu oldu. Ben de mesela bazı konularda çok böyle stabil, böyle fanatizm noktasında mesela sarıysa sarı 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 diyen bir insandım. Şimdi mesela o bende birazcık evrildi.
Evet, sende var biraz o.
Ya evet ya işte burada da konu bakış açısı. İşte her şey demek ya. Hayat o kadar bambaşka bir şey ki seni her noktada başka bir yöne yönlendirebiliyor.
Hangi yönünü güçlendirdi? Ne yönünü fark ettin mesela?
Ya ben ne olursa olsun çocukların gözünden hayatı, o kendi çocukluğumu da görmeye başladım bu şekilde. Çünkü bambaşka bir dünyadan geldim. Bambaşka uzaydan inmedik ama şöyle yani yalnız yaşamakla böyle bir aile ortamının içine girmek arasında gerçekten siyahla beyaz kadar fark. Yani çok bambaşka bir dünya. Bir kere her şeyden öte önceliklerin değişiyor. Benim bütün önceliklerim değişti. Ben normal kendim hayatımı yaşayan, yalnız, eğlenceyi seven, kendime göre bir eğlence hayatım olan, keyifli yaşayıp giden bir insanken çok daha keyifli, çok daha mutluluğun böyle zirve yaptığı bir nokta yaşadım aileyle. Bana çok iyi geldi. Herkese böyle gelir mi bilmem. Ben şu anda herkese tavsiye ediyorum. Aile çok güzel bir şey. Sahiplenmek çok güzel bir şey. Ve en önemlisi değer görmek ailede daha da güzel bir şey. Arada eşin sana sallasa da şunun altına girmiyorsun, tezgah yapmıyorsun, şuradan suyu toplamadın, hortumu çekmedin. Onlar da işin işte tuzu biberi değil.